Yönetmenimizden rica edelim. Ee, Hüseyin'cim telefonumuzu alabiliyor muyuz? Beni duyabiliyor musunuz? Ne güzel, rejiyle bağlantım kesildi. <laughs> Şu anda kendimi ıssız adaya düşmüş gibi hissediyorum.
Ben varım.
Onlar beni duyuyorlar ama ben onları duymuyorum tabii ki.
Ben varım, korkma, <laughs> kurtarırım seni.
<laughs> Gerçekten şu... Alabiliyor muyuz? Heh. Ayol kimse yok burada, tek başıma ıssız adada gibiyim. Kim var? <laughs> Gülten Hanım.
Günaydın Nurhan'cığım.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Şimdi şöyle bir kulaklık takıyorum. Bu kulaklık benim içeride rejide yönetmenimle kurduğum kontağı sağlıyor. Şu anda kulaklığımdan hiçbir şey duymadığım için diyorum ki ıssız adaya düşmüş gibiyim. Bir tek sizi duyabiliyorum şu anda. E, Gülten Hanımcığım, rüyanızı alalım.
Evet.
Denizli'den arıyorsunuz bizi. Buyurunuz.
Ee, rüyamda yeşil kareli bir gömleğim var. Onu giymişim üzerime.
Hı hı.
Ee, göğsüm açılıyor, açılmış gibi onu kapatmaya çalışıyorum. Daha sonra bir fayton görüyorum. Faytonun arkasında da iki tane vagon gibi e, takılmış arkasına. Römork gibi bir şeyler.
Hı hı.
Rüyam bu kadar.
Kaç yaşındasınız Gülten Hanım?
Ben elli yedi yaşındayım.
Erkek çocuğunuz var mı?
Evet var. Bir oğlum var.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bu çocuğunuzla alakalı bazı uzun süredir oturtamadığı kendi düzeni ve işiyle alakalı kaygılarınız mı var?
Evet, bazı e, işiyle alakalı değil fakat e, yani düzen, düzenle alakalı problemimiz var.
Tamam. Ke- tamam. Kendi hayatıyla ilgili oturtamadığı, mesela özgür ruhlu olur, sorumluluk istemez, e, e, düzenini oturtmak istemez, acayip sinirlidir, gergindir. Bu tarz tavırları var mı evladınızın?
Yok, özgür ruhludan ziyade yani düzeni çok sever. Hani evli, iyi bir evlilik yapması, işte düzenimizi kurmamız. Yani o, o tip şeyler.
Tamam. Yani bu çocuk mesela bende bekar değil mi?
Bekar şu anda.
Tamam. Şimdi bir düzenle ilgili özgür alanı var şu an. Doğru mu hanımefendiciğim? Şimdi bu çocuk, bu çocuk kurallı, disiplinli, at diyorsunuz ya.
Evet.
Yani ona öyle bir insan lazım ki hem e, sizin aile yapısına uyması lazım, hem de evcimen bir ruhu olduğu için hem özgürlük hayatına hem de standart hayatına zarar vermemesi lazım. Evladınızın murarı, muradı gerçekleşecek. Büyük bir ihtimal çok iyi bir insanla evlilik yapıp düzen oturtacak ama onun siz siz mi araştırıyorsunuz devamlı birilerini?
Ee, da, daha önce bir kız arkadaşı vardı fakat olmadı, yani bizim e, düzenimize uyum sağlayamadı.
Evlenmesi için mi?
Şimdi yani kafamızda var, düşündüğümüz bir kız var.
Tamam yani rüyanız şunu, şunu gösteriyor canım benim.
Ama
Ben sizin yerinizde olsam rüya burada diyor ki evladınız at sizin evdeki erkeğiniz evladınızı temsil ediyor. Bu evladınızın üzerine çok fazla baskı ve bu çocuk sizi kırmamak adına özgürlük alanını daraltmış gözüküyor. Ben sizin yerinizde olsam evladınızı bu konuda biraz rahat bırakırım. Çünkü hayırlı bir nasibi var. At en büyük zenginliği ve çok iyi bir aile olmayı temsil eder. Acele ediyorsunuz bence. Sabırlı olun. Allah onun nasibini kılacaktır.
Peki, teşekkür ediyoruz. Gülten Hanım teşekkür ediyoruz. Denizli'ye de selam gönderelim. Erzurum'dan Esra Hanım var. Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Televizyonunuzun sesi açık mı?
Yok, uzaktayım.
Heh, biraz çünkü ses yankılanıyor. Eğer açıksa kapatalım lütfen. Buyurun, rüyanız hayır mı şer mi? Buyurun, dinliyoruz.
Evet, e, rüyamda erkek kardeşimin hanımını gördüm.
Hı hı.
E, bir hani mefruşat mağazasına giriyoruz. Yastık, yorgan, işte öyle şeyler satılan bir
Hı hı.
Hı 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 hı.
yere. E, ona iki tane küstüm alıyorum.
Fistan.
Yastık, yastık.
Fistan.
E, gelinim o arada anlamadım.
Fistan mı alıyorum dediniz? Ne alıyorsunuz ona rüyanızda?
Yastık, küstüm yastıkları var ya, iki tane tek.
Ha, küstüm. Ha, uzun böyle.
Heh.
Ha, küstüm
Heh.
Tamam.
yastıkları.
Kısa olanlardan.
Kısa.
Tamam.
Onlardan alıyorum. E, gelinim o arada neyse bir şeyler e, konuşuyor. Böyle hani kendi kendime diyorum ki aa, bu ne saçmalıyor böyle.
Tamam.
E, iki yastığı alıyorum. Beyefendiye diyorum ki bunlar burada dursun. Biz dönüşte bunları alacağız. Bu kadardı.
Esra'cığım bu e, kardeşinizin evliliğinde uzun soluklu dışarıdan etkenlerden kaynaklı sıkıntılar var mı?
Yok, bir sıkıntılar yok çok şükür.
Şimdi burada şimdi uzun yastık var ya kısa olduğunu. Yeni bir eve geçmek, yeni bir düzen sizin aranızda olabilir. Onların arasında bir ev, bir sorun ne var, ne yaşanıyor?
Ee, çocuk çocuğunda bir şey var hocam.
Tamam. Sağlık problemim var, sıkıntılısı var.
Özür. Sağlık.
Çünkü bu hanede bir hüzün var. Yani bir şeyin stresi, bir şeyin gerginliği, bir şeyin huzursuzluğu var. O yüzden e, bununla ilgili çok büyük bir mücadele verilse de hala aynı noktada karışıklıklar yaşanıyor. Bu haneye de bir kız çocuk sevinci var. Rüyanızın anlamı bu.
Rüyanız hayır olsun inşallah. Yine Erzurum'dan bir başka seyircimizi bağlıyoruz. Esra Hanım'a teşekkür edip Yakup Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Rüyanızı dinleyelim hemen. Hayır mı şer mi?
Hayır olsun inşallah. Anlatayım şöyle.
Amin inşallah. Buyurun.
Ee, ablamın e, kayınvalidesiyle babasını, e, ablamın annesiyle babasını, yani onların kendi evinde böyle bir olay oluyor. Tabii onu bilmiyorum rüyada. Onlara gittiğimizde e, evin kapı duvar olduğunu görüyoruz. Kendilerinin bir kaçarcasına böyle evi terk ettiklerini, eşyalarını da toplayıp Kızlarına gittiğini görüyorum. Bir şaşkın içinde soruyoruz hani etrafa, civara. Kimse bir şey söylemiyor ama rüyadan uyandığımda kaçtıklarını hissediyorum, düşünüyorum. Böyle bir kısa bir rüyaydı yani.
Yakup Bey, ablanız kaç yaşında? Ablanızın kırk yaşında. Ee, bu hanede e, kayınvalide değil de e, eşinin tarafında miras, yani ablanızın eşinin tarafında çözülmesi gereken bazı mal konularında bir haksızlık, bir karmaşa, bir kaos yaşandı mı?
Yani müthiş bir belirsizlik var.
Tamam. Yani burada yol ayrımına geçiş yapacaklar. Başka bir noktaya taşınma, başka bir evreye geçiş yapılacak ama burada yasal problem var. Yasa, mahkeme, çözülmesi gereken ciddi bir pürüz var. Ee, kardeşinizin arkasında durun.
Peki, teşekkür ediyoruz Yakup Bey. Ay. Sevgili seyircilerimiz, rüyalarımız gelecekle ilgili çok şey anlatıyor. Ve rüyanızın ne anlattığını merak ediyorsanız canlı yayında sizi bekliyoruz. Seher Hanım Antalya'dan. Seher Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Hemen rüyanızı alalım lütfen.
Tamam, rüyada eski patronumun yanındayım.
Evet.
Üzerinde sütlü kahve bir e, kaşe mont gibi bir şey var.
Hı hı.
Ve beni işten kovuyor. E, ben de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama sonrasında artık hani kendimden emin bir şekilde ne olacaksa olsun diyorum.
Hı hı.
Ve bana e, bir anahtar veriyor eski patronum. Hani bu elbise dolaplarının anahtarı gibi bir anahtar.
Hı hı, hı hı.
Ee, ve sonra yine ım, odaya tekrar giriyorum ve benim yerime aldıkları bir eleman olmuş oluyor ve ona imza attırıyorlar. Yine o eski iş yerinde çalışan iki tane arkadaşımı görüyorum. Ee, bir tanesi şu an işten ayrılmıştı orada benimle birlikte. Ee, diğerine de diyorum ki hani sen biliyorsun ama susuyorsun gibi bir şeyler söylüyorum, bu kadar.
Seher kaç yaşındasın?
otuz sekiz.
Tam burada gerçekten kovularak mı, haksız yere mi çıkartıldın?
Yok hayır, doğum yapıp çıktım.
Doğumla alakalı. Peki orada bir haksızlık, bir kaos yaşandı mı?
Hı hı. Yani benimle ilgili yaşanmadı ama şöyle bir durum söz konusu oldu. Onlar benim işe devam etmemi çok istediler ama ben pandemiden dolayı çocuğa bakmak için birini bulamadığım için ayrılmak zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı. Tamam, tekrar bu iş yerinden teklif gelse gider misin?
Teklif geldi ama hani henüz ben karar veremediğim için kaldı.
Tamam, burası senin için hayırlı bir kapı. Anahtar alıyorsun ya bir tanem. Ee, buraya tekrar bir şans ver. Çünkü buranın sistemi, sen, sen doğru bir insansın ve güvenilir bir insansın. Ben de senin gibi bir insanla çalışmak isterim. Hiç düşünme, burası senin emeklilik yerin.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bazı yerler vardır ve bazı insanlar insana çok iyi gelir değil mi?
Bu, burası çok iyi gel. Bu kızcağız iyi bir kalpli, tertemiz.
İnşallah.
Çünkü orada bazı haksızlıklar var. Bu kızcağız gerçekten merhametli, hani hırsız değil.
Peki.
Muhteşem bir enerjisi var.
Allah hep bizi böyle muhteşem enerjili insanlarla karşılaştırsın.
Amin inşallah.
Reklama gidiyorum. Reklamdan sonra Emine Akkaya ile dönüyoruz ve sizi dinliyoruz. Rüyanız hayır mı şer mi canlı yayında yorumluyoruz.